Aziz Sancak, spor yazarı. Makale. Hafta içi cadı avı, hafta sonu şölen. Alanyaspor hezimeti sonrası başlayan iç karışıklığa Başakşehir galibiyeti de merhem olamadı. Merhem olamaması bir yana Abdullah Hoca'nın maç sonu içeride bir köstebek var söylemiyle camia içerisinde cadı avı bile başladı. Üstelik sadece lafta değil, ciddi manada bir cadı avı. İlk olarak Abdullah Hoca'ya yakınlığıyla bilinen bir spor sayfası 2011'in önemli oyuncularından Giray Kaçar'ı hedef tahtasına koydu. Üstelik ima falan da değil, ismini cismini yazarak hedef gösterdi. Yetmedi, sosyal medyada bir grup taraftar uzun yıllardır Trabzonspor camiasını takip eden Trabzonspor'a yakınlığıyla anılan Turkuaz Medya'nın muhabiri Yunus Emre Sel'i tabiri caizse linç etti. Bir yayında sarf ettiği taraftarın %90'ı Avcı'yı istemiyor çıkışı sosyal medyada sıkça paylaşıldı ve başarılı muhabir iddiasını ispata davet edildi. Bunlar da yeterli olmamış olacak ki önce efsane oyunculardan Serdar Bali'yi, sonra da Erdal Hoş'u hocanın kalemini kırmakla itham ettiler, ittiler, kaktılar, örselediler. Velhasıl kelam Abdullah Hoca'nın sözleri sonrası Trabzonspor medyasının mensuplarının dikkati çekildi ve bir nevi kendilerine ayağınızı denk alın ultimatomu verildi diyebiliriz. Oysa hepimiz biliyoruz ki bu hedef tahtasına koyulan isimlerin damarını kessen kanı bordo mavi akacak isimler. Zaten alınan kötü saha sonuçlarının nedeninin de köstebek olmadığı zannımca aşikar. Neyse ki Ümraniyespor kupa maçı imdada yetişti. Farklı galibiyet olayları biraz unutturur gibi oldu. Lakin görünen o ki olası bir mağlubiyet durumunda bu yara daha çok kaşınacak, kanatılacak ve belki de kangrene dönüşecek. Gelelim benim tavsiyeme. Trabzonspor'un sarsıntılı ilerleyişinin nedeninin içeriden bilgi sızması olduğunu düşünmüyorum. Ama varsayalım sorun bu olsun. Yine de yöntem yanlış. Bu tip idari sorunları kamuoyu önünde ve mecrası dışına taşınması tehlikesi olan ortamlarda tartışmak yerine kol kırılır, yen içinde kalır misali yönetim, hoca ve oyuncu üçgeninde çözülmesi gerektiğini düşünüyorum.